Sivil toplum örgütleri.
On bir yaşında olduğunu.
Especially.
Of Turkey. Most of us are caused by humans.
Diğer olarak baş
Zangır zangır titriyorum çünkü bu işin güzelliği orada zaten. Heyecan yoksa, titremiyorsanız zaten o işi kotaramamışsınız demektir. Ben e, yaklaşık bir on üç on dört yıldır sevgili başkanımla hep birlikte bugün bunun meyvelerini alıyoruz.
Muğla'da tabii ki ihtiyaçlarımızı karşılayacak suyu, kanalizasyonu, yolu, diğer ihtiyaçları karşılayacağım ama insanın çok daha yükseğe çıkartan, dünyayı daha geniş bir pencereden bakmayı, yorumlamayı ve tad almayı sağlayan sanatı da yüceltmem gerekiyor. Benim kültüre de sanata da ihtiyacım var. Ve toplumun geleceğe gerçekten emin adımlarla yürüyebilmesi için sanat ve kültürü mutlak surette toplumla buluşturmamız gerekiyor.
Şeyi karşı mesela deprem karşı diğer hala.